Çocukluk çağlarında takıntılar özellikle üç yaş civarında başlamaktadır. Tuvalet eğitimi ile birlikte çocukların takıntıları da yavaş yavaş kazanılabilmekte. Kimi çocuklar bu takıntıları giderek arttırırken kimi çocuklarda da bir süre sonra bu takıntılar ortadan kalkabilmektedir. Tabii bu takıntıların ailesel de gelebildiği, annede ya da babada da bir takım takıntıların olduğunu söylemek çoğu zaman mümkün oluyor. Takıntılar konusunda baktığımızda çocukların en çok takıldıkları konular anneme babama bir şey olursa, ya onlar ölürse ben ne yaparım, acaba onlar hasta olurlar mı şeklinde anne ve babayı kaybetme korkusundaki takıntılardır. Bunun yanında biraz daha büyüdükleri zaman kendi hayatlarıyla da ilgili takıntılar başlayabilmekte. Örneğin ben eğer bu çizgiye basarsam anneme bir şey olacak deyip çizgiye basmakta, geri dönmekte, bir takım davranışları arka arkaya tekrar yapabilmekte. Kimi zaman da ben eğer başarısız olursam ne yaparım düşüncesiyle okula gitmek istememektedirler. Okula gittiği zaman derslerini öğretmeni beğenmeyecek diye korkmakta, bir şekilde özellikle pazar günleri çok sıkıntı yaşayıp pazartesi günleri okula gitmek istemeyebilecektir. Takıntılar sadece korkular şeklinde olmamakta, kimi zaman kirlenme takıntıları olup elini bir yere sürdüğünde hemen yıkayacak, çok fazla yıkadığı için kimi zaman eli yara olacak yahut da her şeyi kontrol etme ihtiyacı duyacaktır. beş yaşında bir çocuğun arabalarını arka arkaya dizdiği durumda işte o zaman görmüştüm ki hiçbir şeyi biz ona daha vermemişken o bu takıntıları daha erken yaşlarda edinebiliyor. Her şeyini yan yana koyuyor, terliklerini düzenliyor, yastığını düzenliyor. Biz çocuklara çok zor bir düzen vermeye çalışırken o her şeyini çok düzenli yapabiliyor. Bunun için takıntılar bir yerde düzenle ilgili, bir yerde aklımıza gelen düşüncelerle ilgili olduğu için belirli bir yere kadar bu bizim kişiliğimiz olarak karşımıza çıkarken kimi zaman da kontrolden çıkıp hastalık haline gelebiliyordur. Böyle bir durum varsa ve gitmiyorsa o zaman bir şekilde bir psikiyatriste başvurmakta fayda var.